Çekirdek getirmiş Şükrücüğüm.
Yuh. Ver Şükrü bana da.
Al yenge.
Şükrü, bir saattir izliyoruz ama ben bir şey anlamadım. Çıkalım bu filmden. Çok gerdi beni.
Abi belki gerilim filmidir. Sonradan anlaşılır.
Otur oturduğun yerde Hüseyin. Senin de çayını yarım bıraksalar ne yaparsın ha?
Empati yapalım abi.
Haklısın Şükrü.
Hatice, bu adam kim?
Bilmiyorum teyze.
Ya nereden geldi buraya?
Bilmiyorum ki teyze.
Peki, şimdi bu adam kadını seviyor mu?
Onu da bilmiyorum teyze.